Merhaba arkadaşlar. Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel patatesli yumurta yapacağız kahvaltıya. Ben şöyle göstereyim, 3 tane ama ben bunu 6 tane yapacağım. Büyük boy olursa 4 tane patates. Güzelce soyacağım. Küçük küçük küplere doğrayacağım arkadaşlar. Yağımı ısıtıyorum. Burada hafiften başladım. Güzelce doğrayacağım. Kızartmaya başlayacağız arkadaşlar beraber. Şimdilik ben bunları soymaya gidiyorum. Birazdan tekrar görüşürüz. Arkadaşlar patates yağım iyice kızdıktan sonra ben hemen patateslerimi attım. Zamanımız çok olmasın diye. Hemen kızarmışları alalım. Birinci turu. İki turda kızartacağım çünkü bunları. Güzel kızarsınlar. Şöyle alalım hemen tabağımıza. Çok güzel, harika bir kahvaltı olarak biz tüketiyoruz ama başka öğünler de isterseniz tabii ki yapılabilir. Şöyle hemen kullanayım. Tamamdır. Arkadaşlar ikinci turu koydum. Şöyle bir arada bir karıştıralım patatesimizi. Diğer ocağa aldım. Şöyle güzelce kızarmaya devam etsinler. İkinci turdan sonra tavada yumurta işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar bu kadar kızarması yeterli patateslerin. Hemen tabağımızı alalım diğerlerinin yanına. Kapatalım altını. Şöyle çok da güzel olmuşlar. Şöyle hepsini alalım. Tamamdır. Hemen tabağımızı alalım buradan, tenceremizi. Şöyle tavamızı koyalım. Burada 3 tane yumurtam var arkadaşlar benim. Hemen bunu çırpalım. Önce ocağımızın altını açalım. Isınsın. O arada biz yumurtamızı şöyle güzelce çırpalım.
Hemen içine tuz atalım. Yarım çay kaşığı. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber atalım. Şöyle güzel bir lezzetlensinler. Mis gibi oldu. Hemen arkasından patatesleri dökelim. Şöyle yapayım. Arkadaşlar böyle bu şekilde koydum içine. Şöyle içine dökeceğiz tavanın. Yayalım her yerine gelecek şekilde. Tavayı çok az, çok az yağladım. Fırçayla şöyle bir sürdüm. Şöyle yumurtayı gezdireceğiz. Tamamdır. Güzelce pişecek arkadaşlar bu. Şöyle her yerine gelecek şekilde toparlayalım biraz. Tamamdır. Hemen kapağını kapatalım. Kısık ateşte güzelce yumurtalar piştiği zaman tamamdır. Arkadaşlar hemen bakalım beraber. Oh, mis gibi olmuş. Harika olmuş. Evet, yumurtalar pişmiş. Yumurtalar piştiyse tamamdır. Şöyle bakalım kalkıyor mu güzel. Oo, süper. Tamam, hemen tabağımıza da alabiliriz. Çok güzel, süper olmuş. Birazcık daha tuz atalım üzerine. Şöyle, oh mis. Biraz da pul biber. Şöyle gezdirelim. İsteğe bağlı, isterseniz koymayabilirsiniz de. Veya başka baharatlar da koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen damak tadınıza uygun lezzetleri bırakabilirsiniz. Bugün hafta sonu güzel bir kahvaltı. Şimdi hemen ben bunu tabağa koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen getirdim. Masama koydum tavaya. O kadar güzel çıktı ki tavadan. Hiç sıkıntı yaşamadım. Hemen aktardım tabağa. Çok sıcak. İnşallah hemen yiyeceğiz. Biz bunu soğuduğu zaman hiç güzel olmuyor. Sıcak sıcak yiyeceksiniz arkadaşlar bunu. Bugünkü tarifimiz patatesli yumurtaydı veya yumurtalı patates, ikisini diyebilirsiniz. Bunun üzerine biber, domates, yeşil biber, kapya biber, peynir, her şekilde süsleyip sofranıza alabilirsiniz.
Bu şekilde de yiyebilirsiniz tabii ki de. Bugünkü tarifimiz bitti. Ayşenin Marifetli Elleri kanalında bugün patatesli yumurtamızı yaptık dediğim gibi. İnşallah başka tariflerde de, farklı tariflerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan, takip eden arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.